Sondaki yuvarlak T ince H'ye çevrilerek cezm üzere durulur. Gışâve, gışâve, vel hicâre, vel hicâre, halife, halife, ve's-salâh, ve's-salâh, kasve, kasve, ma'dude, ma'dude. Uzatma harfiyle biten kelime yine uzatılarak durulur. Amenu, amenu, amennâ, amennâ, bil huda, bil huda, kâmû, kâmû, fevkaha, fevkaha, allamtena, allamtena, ve basaliha, ve basaliha. İki üstün harici harekeyle biten kelimenin sonunda cezimlenerek durulur. Yeş'urun, yeş'urun, yekzibun, yekzibun, muslihun, muslihun, ya'mehun, ya'mehun, muhtedin, muhtedin, halidun, halidun. İki üstünle biten kelimede bir elif miktarı uzatılarak durulur. Merada, merada, nara, nara, binaa, binaa, müteşabiha, müteşabiha, kesira, kesira, cemi'a, cemi'a, qalila, qalila. Hemze iki üstün harici bir harekeyle bitiyorsa cezm üzere durulur. Süfeha, dima, ma, enbiya, Yeşâ. Yuvarlak H harfi ile biten kelime ister uzatmalı ister uzatmasız bitsin cezm üzere. Mislih, mislih, mithaqih, mithaqih, minh, minh, aleyh, aleyh, bih, bih, gayruh, gayruh, bi emrih, bi emrih, Rabbih, Rabbih. Sonunda şedde olanlar şeddelenerek ve cezm üzere durulur. Aduv, aduv, etemmehun, etemmehun, fedal, fedal, mes, mes, hak, hak, hay, hay, yagul, yagul, mudar, mudar.